Evet millet, bugün yine Epic ücretsizleriyle birlikteyiz. Bugünkü oyunumuz Guacamelee iki adlı oyunumuz olacak. İlk izlenimini yapacağız. Ee, şurada gördüğünüz Epic ücretsizlerin ikisi de bugün ücretsiz oldu. Daha doğrusu Perşembe günü. Her cuma bildiğiniz gibi Epic ücretsizlerini birlikte inceliyoruz. Bugün artık pazartesi, hatta salı gecenin sıfır sıfır ikisi itibariyle. Ee, salı oldu ama dediğim gibi her cuma günü normalde ilk izlenimlerini yapıyoruz oyundan. Haftaya bu iki oyunu deneyeceğiz. Şu anda Guacamele'yi oynayacağız. Ee, oyunumuz platform türünde bir oyun kendisi, zaten şurada görüyorsunuz. Bakın. Böyle bir oyun. İlk oyununu az önce zaten oynamıştık. Bu da bunun devamı niteliğinde bir oyun. Hikayesi galiba devamı niteliğinde mi bilmiyorum ama e, böyle bir oyun. Meksika'da, evet, Mexiverse diye geçiyormuş bu oyun. İspanya biraz şeyleri var gibi ama bakalım. Birlikte göreceğiz, oynayacağız. Platform dövüş aksiyon oyunu zaten. Az bir ilk oyunundan da bileceğiniz üzere. İkinci oyunu bu dediğim gibi zaten. Onun dışında şöyle bakacak olursak özelliklerini biraz daha geliştirmişler. dört oyuncuya kadar oynayabiliyorsunuz bu arada. Hikaye biraz sıkıntılıydı benim ilk gördüğüm hikayesi de. Yani çok iç açıcı değil. Benim için çok öyle merakla oynadığım bir oyun olmadı ama ikinci oyunda bakalım nasıl yapmışlar. Grafik ve oynanışı geliştirmişler, o kesin de. Bakacağız bakalım. Böyle başarımlar var. Burada işte kostümizasyon tarzı şeyler var galiba. Bak karakter pack'leri falan varmış. Soundtrack'ı yine veriyorlar. Bunları alabiliyorsunuz. Puanlar fena değil. Ee, ücretsiz bir oyun zaten şu an. Normalde yüz doksan liraymış. Şu an ücretsiz Epic Games'te. Perşembe gününe kadar almanız lazım. Onun dışında sistem gereksinimleri zaten düşük. Türkçe dil seçeneğimiz yine yok deyip daha da uzatmadan direkt oyuna geçelim. Şimdi menüsü yine böyle bu şekilde. Sade bir menü var. Store dediğiniz zaman direkt Epic Games açılıyormuş. O kötü oldu bir tık. Şurada bir achievement'ımız var. Buradan yine achievement'lara bakabiliyorsunuz. Leaderboard'dan böyle bir speedrun yapanlar için sıralama var. Ee, ayarlarınızı yine görüyorsunuz ve Start Game deyip oyuna başlıyorsunuz. Evet, bakalım yine başlayalım.
Previamente en Guacamelee.
Bu seslendirmeler falan değişmiş. Evet, başarılı. Geliştirmişler oyunu. Hikaye de biraz daha iyi olmuş gibi duruyor. Bakalım. Enter deyip böyle hikayeyi <laughs> Oo. Grafikler falan bayağı atlamış ya, güzel. Seviye atlatmışlar, başarılı. Biraz yavaş başlıyordu ilk oyun. Bu biraz daha hızlı gibi. Tuşlar aynı. Aa, bu ne lan? Q'ya bastığın zaman renkleri falan değişiyor. Bunu kullanacağız büyük ihtimal. W yine W. Tutma olayı var W'de. S zıplıyor. Çift zıplama gelmiş galiba. Bak böyle. <clears throat> Bir de bunlar combo olayı gelmiş. Komboyu geliştirmişler.
Şimdi iki oyunu arka arka oynayınca fark ederek görebiliyorsunuz bu arada. Aha geldi bizimki yine. Yine prensesi kurtar oyunu işte bildiğimiz aslında. Çok da bir değişmemiş gibi hikaye ama ilk hikaye de böyleydi. Aa, ilk düşmanımız da buydu bu. Allah Allah. Bunu biz tokatlamadık mı ya sanki? Oha karşım. Gel buraya gel. Ay dur. Space'le şöyle dönebiliyorduk falan. Hoppa, bu böyle hep zıplayacak toplayacak mı? Biz buna vuramıyoruz yalnız. Hoppa, bu dalga geliyor dur. Yine dalga gelecek hop. Lan ondan geçilmiyor. Tamam. Ben damage'i bilerek yiyorum şu an. Başka türlü damage vuramıyoruz çünkü. Buradayken vurdum vurdum. Sonra zıplıyor falan. Aa, öldürdüm. Tamam. Lucador mu? Like Sunrise, My New World. Aa, yine bu dünyayı yaratıyoruz falan ayakları var bunun. Hmm. Ne oluyor? Oy ya. Efekt kasmışlar. <laughs> Aha. Güçleniyor. Geliyor gelmekte olan. Oha ne oldu lan o? Oy. Hikaye epikliğe doğru gidiyor artık. Evet. V S yine ilk, ilk şeydeki olayı sürdürüyorlar. Oy bu ne? Ha, bunu buna atacağım. Daha fazla vuracağız büyük ihtimal bununla. Yapamadım ki. Hop. Bunlarla buna daha fazla vuracağız diye ben tahmin ediyorum. Hop yakalayamadım. Hop. Oğlum bundan nasıl kaçacağım? Bunu buraya attım. Onu öldüreceğim artık da dur. Oy. Ulan yakala at onu, öldü. Tamam. Oyunu şimdi tekrar. Evet evet. Boss fight'larını falan geçirmişler oyunu baya baya.
Sesi çok fazla ama onu kısabilsem iyiydi. Geliştirdikleri kesin ya. Baya başarılı olmuş. Bir dakika ama sesi kısacağım. Sesi şu an aşırı fazla çünkü. Başarılı ya. Geliştir ya gelişim direkt belli oluyor. İki oyunu arka arka oynadığın zaman net yani belli oluyor. Evet. Bunu bilerek galiba ilk safhada bunu yaptık yani kurtardık. Büyük ihtimal şey olacak. Farklı bir hikayeyi baz alacak bu sefer. Ne oldu? Kurtaramadık mı lan yoksa? Aga be, ne oldu? Ha, kurtarmışız işte. Aha. Vaa. Hikaye, sesi de bu sefer çok kıstık galiba şu an. <laughs> Vaa. Nereye gidiyor bu hikaye? <laughs> Nereye gidiyoruz agam? Agam nereye gidiyoruz agam? Hadi bak. Aha. Göbek yapmış bizimki. Süper. Thor'un Thor vardı ya, onun şeyini yapmışlar galiba. <laughs> Ha, çocuğu falan olmuş oğlum. Çoluk çocuğa karışmışız. Oha. yedi yıl sonra, hem de yedi yıl sonra bak. Ha, bu sefer de çoluk çocuğunu kurtaracağız büyük ihtimal. Yani tahmin ediyorum şu an. Az çok hikayeyi. Ha bak gidiyor. Yani çocuklara bak diyor ki hadi gidelim. Hadi go. Oğlum göbek yapmış ya. Çok acayip durmuyor mu? Göbeğe bak ya. Eğildiği zaman daha çok çıkıyor. <laughs> Çok iyi. Gel bakayım nerede çocuklar? Nereye gidiyorlar? Durmuyorlar yerinde de. Gel la buraya. Haydi.
Ben domatesim falan diyor. Manyak kafa yemiş. Ha, hadi bak. Hikaye yine yavaştan başlıyor ya. Bak. Bunu sevmiyorum işte. Ha, map açıldı. Tamam. Ay yetenekler falan gel artık. Buradan. Wow. Alamıyoruz mu şu an? Alamıyoruz değil mi? Tab. Map. Skill, bir de world var. World'den de tüm dünyası gözükecek oyunun falan. Yetenekler var falan. Güzel. Güzel. Okey, gidelim bakalım dışarı ne varmış. Kakao maka alacakmışız galiba. Kontroller iyi ya hala güzel. Daha da geliştirmişler ama karakter kilolu olunca animasyonlar biraz <laughs> acayip olmuş. Aha. Bak player bir diyor yine. iki dört kişiye kadar oynanıyordu ya, dört kişi. Yine aynı şekilde. Aha. Aha. Geri dön lan. Geri dön. Enteresan. Evet. Şuralara gidiliyor mu acaba yine? Oğlum bu map aynı duruyor bu arada. Hiç değiştirmemişler. Aha. Bizimki burada. Heykelimi dikmişler be. Görüyorsunuz mu? <laughs> Cyberpunk daha iyi. Aynen. Ya çok yavaş açılıyor hikayesi ya. Yine gireceksin, konuşacaksın, bir savaş çıkacak bilmem ne. Yani hikaye kasmaları güzel de şeyi sevmiyorum. Bu kadar yavaş olmasını sevmiyorum. Bak kırılma efekti falan da eklemişler ama. Güzel güzel. Here you go. Göbeği ne zaman eriteceğiz? Hayırlısı be. Şu acayip duruyor ama. Agam ne oldu şimdi? Hadi ya. Aha. Yine bir şeyler çıkmış. Aha geliyor gelmekte olan. Zaten hep bu papaza gelince oluyor bak. Yine geldim oraya. Bir, bir savaş çıkacak. Aha.
Cenabet papaz ya. Gidiyorum geliyorum savaş çıkarıyor herif. Her geldiğinde bir düşman geliyor bak. Allah kaçamadım lan. Hop hop. Dur bakayım. Aa, o ne lan? Ne oluyor? Geri gidiyor. Bu ne diyor? Evet, iş yine bize düştü tabii ki de. Evet. O zaman hadi bak. <clears throat> Aha ne oluyor? What the fuck? Aha karanlık zamanlar. Evet. O Inside havası aldım ha, güzelmiş. Darkest Timeline. Karanlık bir bölümdeymişiz şu an. Lan nereye gidiyorsun? Bu mu yani? Bunun için mi geldik buraya? Ay. Burada gönderme mi var? Bana mı öyle geldi? <laughs> Biz de yapabiliyoruz bunu mu demek istiyorlar? Niye geldik oğlum buraya kadar? Rivera City. Gönderme var arkadaşlar. Baya. <laughs> Orası ta. Hadi bakayım. Oğlum hadi lan bir açamadık hikayeyi ya. İki dövüşeceğiz gideceğiz şurada. Hah. Tamam tamam. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Bak burası yine açılıyor. Harita zaten map aynı map koymuşlar. Geliştirmişler bir tık da. Map aynı map abi. Aa, teleport falan oluyor lan. Gelişim var. Gelişim güzel de. Bak yine geldik buraya. Ne oluyor aga? Boss mu? Oo. <clears throat> Yazılardaki şeyi çok iyi veriyorlar ya. Bak. Silence titriyor ya böyle. Onu yapmak mesela. Ayrı bir özellik eklemişler onunla ilgili. İlk oyunda da vardı bu. Keyifli yani. Aha. Wow. Golden Relic mi? Ne oluyor? Öldü adam. Strange appeared frame no one saw. Oğlum çok yavaş açılıyorsun ya. Aha. You survive. Incredible. Aha bizi buldular. Hadi bakayım. Atla. Yes. No dersem ne oluyor acaba? Mesela no desem ne oluyordu? Acaba ne oluyordu? Hadi agam ya. Hı hı. Bu uzatmışlar ya. Bu gidiş çok fazla uzatmışlar. Ne oldu şimdi? Bakayım buraya gidecekmiş. Hikayeyi artık yine gösteriyor bu arada. Gideceğimiz yeri falan. Hani düşmanlar gelmedi mi daha? Gidiyoruz mu daha? Hadi bak. Aha Darkest Timeline bakalım. Evet az kaldı. Şimdi hani bu yok burada bir şey. Hı hı. Haritayı daha genişletmişler ya o kesin bu arada.
Aha. Aa, ölüyor lan direkt. Mükemmel yapay zeka. Mükemmel. Ölüme atlayan. What the... Sesler mükemmel ya bu arada. Gel la buraya. Efektler, sesler güzelmiş ha. Geliştirmişler ya. Kesinlikle gelişmiş yani. Buradan mı gideceğiz? Bak burası açılacak büyük ihtimal. Gördün mü? Direkt belli oldu yani. Onları falan bak. İlk oyunda bunları çok iyi gösterememişlerdi de. Burada daha net bir şekilde belli etmişler. Kesinlikle ilk oyunun üstüne katılmış ama çok yavaş açılıyor ya. İlk oyun da yavaş açılıyordu. Bu da çok yavaş açılıyor. Yani yavaş açılmasını sevmiyorum. Bu tarz oyunlara bir an önce girinmemiz lazım yani. En azından ben onu bekliyorum. Tam hikaye olsun da bana direkt başta verme. Ortalarda hikayeye bana yönelt. Ben onu istiyorum. Çünkü çok ağırdan alıyor şu an mesela. Agam tek yedik. Evet, yine tokatlanıp geri mi geliyoruz? İlk oyunda da böyleydi. Aha. Orası kırılmıyor değil mi? Oğlum çift zıplamam gitmiş benim. Çift zıplıyordum ben hani. Artık çift zıplamamız yok. Çok güzel. Aha. Geldi yine bizimki. Bir yere bakayım. Evet. Göbeği ne olacak onu merak ediyorum. Dur. <laughs> Gitti göbek. <laughs> Göbek gitti agam. Evet, geldi bizimki yine.
<laughs> Aa, çok iyi ya. Evet, dört kişiye kadar yine oynayabilirsin diyor. Bak. Skill'ler var. Büyük map var. Bir de normal map'imiz var artık. Bu, bu. İkisi. Şurada da yeteneklerimiz gelecek falan. Bunlara bakacağız. Evet. Yavaş açılıyor falan da şu an tamam galiba. Biz ne tarafa gideceğiz bu arada? Dur bakayım. Buraya gidecekmişiz. Değil mi? Buraya mı? Ya, buraya mı göz? Evet, buraya gideceğiz. Hızı biraz daha kendine geldi gibi. Ama çift zıplamam hala yok. Niye yok? Az önce ilk ilk başladığımda çift zıplamam vardı. Enteresan. Ee, buraya gidilmiyor ki. Niye gidilmiyor lan? Yok. Neyse, bu geri gideceğiz. Yukarıdan belki gidiliyordur ya da bir şey istiyor. Bakacağız. Bir gidelim şu tarafa da. Azıcık dövüşek bakayım. Var mı düşman düşman şuralarda? Aa, bayağı açıldı burası. Yukarıdan gideceğiz. Aynen dediğim gibi. Baba. Güzel. Devam ki. Luka mı? Aha. Uy, oğlum efektleri acayip geliştirmişler. Vallahi. Duvardan sekiyor, zıplıyor falan. Allah, ona çarpmayayım diye uğraştım o kadar. Yine de çarptım ya. Dur sen atma. Tamam. Ne oldu? Hah. Shift'e Allah. Tamam, shift'i biliyoruz oğlum zaten. Bu neymiş? Kostümü değiştirme. Aa. Aa, bu ne lan? Dede olacağım ben. Al. <laughs> Çok iyi. Çok iyi değil mi? Allah. Bu tamam, anladım abi. Hop, anladım. Okey. Oradan böyle zıplayacağım. Oy, bu ne? Aa. Ağzımıza vurur bunlar. Oğlum ölüyoruz lan. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
Bu durmuyor galiba. Bunlar ölmüyordur diye tahminim. Büyümüyor atamıyoruz mu ya? Karakter değiştirdik. Oğlum bu... Dedim ki ona vurursa yine öleceğim. Vurmadan kurtulur muyum dedim de. Oy. Ya hayır ama oradan öyle bir şey olamaz. Dur. Lan ağzına vurdum, gel buraya. Azıcık canımız da olsa bir yerden ya. Havada da atabiliyorsun buna bu arada. Güzelmiş. Aha. Ne oldu? Aha ilk boss'umuz. Gel lan buraya. Mini boss gerçi bu da. Olsun yine de. Hayır. Önce bunu tokatlayacağım, anlaşıldı. Hayır ya. Yine de vurdu o ya. Neyse can toplayabiliyoruz artık. Lan çıkamadım üstünden. Ay öleceğiz. Öldük galiba. Hop. Ölmedik, ölmedik, ölmedik. Çok iyiyim. Can ver bana, can ver. Aa oradan oradan atlayamam. Hop. Tamam. Bunu değiştir ya. Bu neymiş agam ya? Bunu yap bakayım. Tamam bununla gidelim. Can. Hah canım da full. Güzel. Ee, ne diyor? Press S'ye basılı durup tamam onu yapıyorduk zaten. Aa buradan atlanmıyor ama. Ha, anladım. S'ye basma oranı önemliymiş. Nasıl vurdu ki ya? At lan aşağını. Ay. Bekle. <laughs> Bu çok zor ya bu arada. Sürekli bir... Ha düştü. Şey çok sıkıntı ya. Tam fırlattığı zaman yani üstünden de atlayamıyorsun. Her türlü tokatlıyor. Ay iyi kaçtım. Hop öldün sen. Hoppa. Aha. Buradan nasıl gideceğiz lan? Tamam geçtim.
Ha, buradan aşağı gideceğiz. O ne lan? Ha, bir daha dur. Bu canımızı fulluyor. Tekrar bir şey yapmaya gerek yok gibi. Ben bu arada kaptırdım gidiyorum, yeter ya. <laughs> Saat oldu bir. O yüzden yavaştan kaçacağız. Hmm, Neyse oyunun genel bakışına gelecek olursak. Ee, grafikleri görüyorsunuz zaten. Gayet güzel grafikler mevcut. İlerleyen bölümlerde daha da açılıyor oyun zaten. Yine onun dışında seslere gayet başarılı, oynanış gayet başarılı. İlk oyunun üstüne bayağı katmışlar gerçekten. Bayağı başarılı olmuş. Komboları olsun, oynanış animasyonları olsun bayağı başarılı olmuş. Hikaye yine bir tırt gibi ama e, genel itibariyle fena değil yine de. Yani benim hoşuma gitti dediğim gibi. E, yüz doksan liraymış, ücretsiz olmuş şu an. Epic Games'te indirip oynayabilirsiniz. Sizler de iki oyunu da şu an ücretsiz veriyor. Haftaya da bu iki oyunu deneyeceğiz. Birlikte inceler, inceleyip bakacağız. Deyip daha da uzatmadan ilk izlenim yavaştan bitiriyor, bitiriyorum özetle. Guacamelee iki böyle bir oyundu ve böylece bu oyunun da ilk izlenimini yavaştan bitirmiş olduk.